O kadar kullanmıyorum ki bu Twitch'i. Ne bileyim, Ebonivon'u bile takip etmiyormuşum mesela, anladın mı? Enteresan. Hiç Twitch kullanmıyorum ya. Bırak lan bu işleri. Yazayım bari. Aha, yazamadık. Bırak lan bu işleri.
<laughs> Sade olsun Selim Bey. Bırak lan bu işleri mi? Ya bak geldin yine bana racon koyuyorsun ya. Ebonivon gelmiş abi çete. Adamın da V I P'sini vermedik şimdi, küfür edecek bize vallahi. Ya sen yayında değil miydin abi? Az önce ya buraya niye geldin ya sen? Ne oldu, hesabını mı çaldılar lan adamın acaba? Hesabını da çalmış olabilirler. Ben bir bakayım yayına.
Kanalı niye böyle?
Ya yayında alt tab atıp buraya yazıp niye gittin ya? Ya yayında alt tab atıp niye yazıp buraya geldi abi bu adam? Ya yine beni azarlamaya mı geldi ya Tuğkan abi? Kızacak bana. Bana harbi fena kızacak. Eyvah eyvah. Azarladı galiba bizi. Ne oldu? Bırak bu işleri neden dedi? Ben bir makarayı kaçırmayayım ya. Ne oldu? Nerede olduğunu bir öğreneyim de. Niye kızdığını falan bana ben bir bileyim baştan. Racon koydu. Eyvah eyvah. Başımız dertte limon tayfa ile gireceğiz birbirimize o zaman. Böyle abi. Göster bakayım. Neymiş o?
Twitch'i, ne bileyim, Ebonivon'u bile takip etmiyormuşum mesela, anladın mı? Enteresan. Hiç.
Vay be Tuğkan abi. Vay be. Olsun. İşte bütün yolculuğum bir yalandan ibaretmiş. Ben... Ben neler yaptım böyle?
Ebo küstü mü sana ya? Ebo! Sen! Neyine küsüyorsun ya? Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ya bu beni izliyorsan lan.
Şu an mesela adam video izlemek istiyor ama chat asla müsaade etmiyor.
Monitörü. Bak bak. Ya etmesinler canım, ne olacak? Ben onlardan razıyım ya.
Şu an mesela adam
Seni de sikerler parlak.
bak şu an mesela adam video izlemek istiyor ama chat asla müsaade etmiyor.
Ya bu beni izliyorsan lan.
Şu an mesela adam video izlemek istiyor ama chat asla müsaade etmiyor.
Monitörü. Bak bak. Ya etmesinler canım, ne olacak? Ben onlardan razıyım ya.
Şu an mesela vay yalaka modon kardeş.
Ya etmesinler. Bak bak.
Video izlemek istiyor ama chat asla müsaade etmiyor.
Dur bir ya etmesinler canım, ne olacak? Ben onlardan razıyım ya.
Vay yalaka modon kardeş.
<laughs> Ne yalaka ya? O da sevdiğimiz adama sevdiğimizde mi söyleyemeyecek? Bu adam yan monitörden izliyor ya.
Kız şimdi burada bir daha aç. Yalaka modon kardeş.
Canım ne olacak? Ben onlardan razıyım ya.
Kız şimdi burada bir daha aç. Yalaka modon kardeş.
Ne yalaka ya? O da sevdiğimiz adama sevdiğimizde mi söyleyemeyecek? Bu adam yan monitörden izliyor ya.
Kız şimdi burada bir daha aç. Ya bırak bu işleri ya. Yemezler oğlum, biz yedi yıldır bu işi yapıyoruz lan.
E bize on iki on üç senelik izleyiciyiz Yasin T V zamanlarında.
Ya bırak bu işleri ya.
Ne alakası var Elraenn Bey ya?
Yemezler oğlum, biz yedi yıldır bu işi yapıyoruz lan.
E bize on iki on üç senelik izleyici Var Elraenn Bey ya.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? on on iki yıllık izleyicisin ya. Harbiden güzel öğütler veriyorsun. İyi izlemişsin kanka. Ama sana ama sana bir şey söyleyeyim mi? on on iki yıllık izleyicisin ya. Harbiden güzel öğütler veriyorsun. İyi izlemişsin kanka. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen, sen Ebonivon'sun bu saatten sonra bana tukanlıyorlar.
on on iki yıllık izleyicisin ya.
Ben orasını bilemem.
Harbiden güzel öğütler veriyorsun.
Biz neden yayından da konuşuyoruz onu da bilmiyorum ya.
İyi izlemişsin kanka. Ama sana söyleyeyim mi? on on iki yıllık izleyicisin ya.
Ebonivon'sun bu saatten sonra bana tukanlıyorlar. Ben orasını bilemem.
Harbiden güzel öğütler veriyorsun.
Biz neden yayından da konuşuyoruz onu da bilmiyorum ya.
İyi izlemişsin kanka. Bilmiyorum olsun.
Ebonivon'sun bu saatten sonra bana tukanlıyorlar.
Kardeşim öpüyorum seni.
Ben orasını Biz neden yayından da konuşuyoruz onu da bilmiyorum.
Sabot etmiyorum daha. Bay bay.
Ebonivon'sun bu saatten sonra bana tukanlıyorlar. Ben orasını bilemem. Biz neden yayından da konuşuyoruz onu da bilmiyorum ya.
Bilmiyorum olsun.
<laughs> Shitpost gibi.
Kardeşim öpüyorum seni.
Shitpost.
Sabot etmiyorum daha. Bay bay.
Canımsın abim. Canımsın hadi öptüm, Allah'a emanet abim. İyi yayınlar dilerim hadi.
Bilmiyorum olsun.
Görüşürüz bakayım.
Kardeşim öpüyorum olsun. Kardeşim öpüyorum seni.
Shitpost gibi.
Sabot etmiyorum daha. Bay bay.
Canımsın abim. Canımsın hadi öptüm, Allah'a emanet abim. İyi yayınlar dilerim hadi.
Eyvallah sana da.
Görüşürüz bakayım.
Kardeşim öpüyorum. Twitch'teki max iletişim bu amına koyayım bizdeki.